Sizi çok seviyorum. Size tabi olmak istiyorum. Tek başıma Allah'a ulaşmayı diledim. Bir senedir ilk 3 ay kalbim coşuyordu. Şimdi bir şey hissetmiyorum. Bunun nedeni ne olabilir sevgili hocam? Ellerinizden öpüyorum.
Biri Allah'a ulaşmayı dilediğinde, Rabbini tercih ettiğinde demek daha doğru olur. Tercih olarak ya Rabbi benim tercihim sensin, senin rızandır, senin dostluğundur, benim ebedi hayatımdır dediğinde bu yolun yarısı demektir. İşin yarısı demektir bu. Allah ona hemen ikramda bulunur. Tercih etti yetmez. Tercih ettiyse sirat-i müstakime girip yürümesi gerekir. Koşması gerekir. Yürüdükçe, koştukça kazanır. Neyi kazanıyor? Yürüyüp koştukça alışverişini Allah ile yapıyor. Bu alışveriş aşk, muhabbet alışverişidir. Allah için yaptığı her şey ona Allah'ın sevgisini kazandırır. Allah aşkıyla, muhabbetiyle, sevgisiyle, rahmetiyle onun gönlüne tecelli eder. O gücü, o kuvveti alır, onunla yolculuğuna devam eder. Yolculuk yoksa, sadece tercih yapmışsa sonra biter o. Yolu yürümesi gerekir. Yola girip Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla yolu yürüyüp kazanması gerekir. Kazandıkça o aşkla, o muhabbetle yolculuğu devam eder. Sonra aşk olur. Allah'a aşık olur, aşk olur. İstese de unutamaz. Oradan kurtulamaz. Aşık olmuş. Evet. Sorun burada. Olması gereken şey Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla o sırat-ı müstakimde yürüyüp aşkı, muhabbeti kazanıp o aşkla, muhabbetle yolu yürümektir. Evet.